İşte bulduk. Zombi sınıfı. Harika duruyor, harika. Haydi gelin, sınıfa giriyoruz.
Az sonra.
Uyanın zombiler, uyanın. Haydi bakalım zombi çetesi, uyanma vakti geldi. Ya fakir ne oluyor ya? Biraz daha uyuyalım lütfen. Hayır hayır olmaz. Bakın zengin de burada. Zengin sen de söyle, haydi uyansınlar.
Uyanın zombi çetesi, haydi.
Duydunuz zengini de, uyanın çabuk. Fakir dostum ne oluyor ya? Biraz daha uyuyalım, izin ver. Olmaz diyorum zombiler, uyanın. Bugün okul vakti. Okula gideceksiniz, haydi bakalım kalkın.
Ne? Okul mu? Okuldan nefret ederim. Asla gitmem okula.
Saçmalamayın zombi çetesi. Şehre sizin için bir tane zombi öğretmen getirdik. Okula gideceksiniz o kadar. Haydi bakalım doğru derse. Dersiniz az sonra başlayacak. Haydi haydi.
Evet evet, fakir doğru söylüyor. Zombi öğretmeni bekletmeyin.
Aynen öyle. Zombi öğretmeni bekletmeyin. Haydi bakalım zombi çetesi.
Fakir, ben koskoca zombi kral. Ne okulundan bahsediyorsun? Ben zaten her şeyi biliyorum.
Zombi kral gideceksiniz hepiniz. O kadar nokta. Okula gitmeyen olursa şehirden kovarım ona göre.
Ya ben gitmek istemiyorum. Lütfen fakir.
Ben de gitmek istemiyorum. Okul kötü bir yer fakir. Orada bize hiçbir şey öğretmezler. Saçmalama zombi kız. Okul güzel bir yer. Doğru okula haydi. Kızdırmayın beni. Evet ben istiyorum. Okula gitmek istiyorum. Yeni arkadaşlarım olur belki. Yani okulda sizden başka zombi olmayacak. Siz zombi sınıfına gideceksiniz. Zombilere özel bir sınıf yaptık. Zombi öğretmen de geldi. Zombi öğretmen size derslerinizi anlatacak. Haydi bakalım bugün çok eğlenceli dersleriniz olacak belli. Ya fakir lütfen gitmeyelim. Gidelim fakir gidelim. Gitmeyelim.
Evet, gitmeyelim. Sadece noob zombi istiyor. Biz istemiyoruz.
Fakir onlar da gelsin lütfen. Gideceksiniz, hepiniz gideceksiniz.
Haydi zombiler, bakın okula ilk günden geç kalacaksınız. Zombi öğretmeni bekletmeyin, yoksa kızabilir. Bana hiç kimse kızamaz. Onu var ya paramparça ederim.
Bana bak zombi kral. Sakın zombi öğretmene sakın zarar verme. Haydi artık geç kalmayın. Doğru okula. Zombi çetesi duydunuz fakiri. Haydi bakalım gidiyoruz okula. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Acaba ilk dersimiz ne olacak? Haydi gelin takip edin beni.
Öf öf, tamam gidiyoruz, haydi gidelim.
Okul hemen şurada. Gidelim haydi. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Okulla ilgili bir şarkı biliyorum hatta. Gelin gelin, şimdi size o şarkıyı söyleyeceğim. Okul yolu düz gider.
Sus sus, sakın şarkı falan söyleme.
Tamam tamam ya, neden kızıyorsun? Sadece sizi mutlu etmek için yani. Okul yolu düz gider, okul yolu düz gider, çocuklar bayram eder.
Sus diyorum sana.
Tamam zombi kral ya, kızmana gerek yok. Her neyse işte okula geldik. Çok güzel ya, çok güzel. Acaba bizim sınıfımız hangisi olacak? Haydi girelim, gelin. Çok heyecanlıyım müdür bey. Müdür bey odasında mı acaba? Müdür bey odasında yok. Daha gelmemiş. Tamam, sınıfımızı kendimiz bulalım o zaman. Burası bir A sınıfı. Burası değil, bizim sınıfımız zombi sınıfı olacak. Şu kapıyı kapatalım. Gelin yukarı çıkıyoruz zombi çetesi. Büyük ihtimal sınıfımız yukarıda. İşte, işte bulduk. Zombi sınıfı. Harika duruyor, harika. Haydi gelin sınıfa giriyoruz.
Noob zombi ne kadar heyecanlısın öyle.
Evet, çok heyecanlıyım. Öğretmenimizi de çok merak ediyorum. Zombi öğretmen. Gelin arkadaşlar. Vay canına, şu tahtaya bakın. Çabuk çabuk. Ben en öne oturacağım. İşte bu.
Öf öf, nereden çıktı bu okul ya? Neyse, girelim bakalım nasıl olacak. Her şeyi düşünmüşler ama ben buradan nasıl geçeceğim? Burayı düşünmemişler, ufacık kapı yapmışlar. Neyse, eğilerek geçeceğiz, haydi bakalım. İşte bu. Of kafam. Aa kafam. Bana bak, gülme. Ne gülüyorsun?
Tamam tamam, özür dilerim, affedersin.
Gülmeyeceksin. İnsan zombi, kalk bakayım oradan. En önde ben otururum.
Ama sen çok uzun boylusun. Biz nasıl dersi dinleyeceğiz?
Bana ne be, nasıl dinlersen dinle. Kalk oradan çabuk.
Evet, yeni okul, yeni öğrenciler, yeni sınıf. Çok heyecanlıyım. Şuradaki asansörden çıkayım sınıfa. Haydi bakalım.
Kalk oradan, kalk.
Ne oluyor ya? Ne oluyor burada arkadaşlar?
Aa, öğretmen bey, siz misiniz?
Evet, yeni öğretmeniniz benim.
Şu insan zombiye söyler misiniz yerimden kalksın?
İnsan zombi mi? İnsan zombi? Orası zombi kralın yeri mi?
Ya ama ben buradan kalkarsam arkadan göremem ki. Zombi kralın boyu çok uzun.
Evet evet, doğru söylüyor. Zombi kral, sen şuraya otur şimdilik.
Öf ya öf. Tamam öğretmenim.
Haydi geç geç, öf falan yok. Evet arkadaşlar, ben yeni zombi öğretmeniniz. Şimdi sizler de kendinizi tanıtın bakalım.
Ben zombi kral. Zombilerin kralı, zombi çetesinin de kurucusuyum. Zombilik benden sorulur. Zombilikle ilgili her şeyi biliyorum. İsterseniz sorabilirsiniz. Zombilikle ilgili bilmediğim şey yoktur.
Onu göreceğiz bakalım. Evet, sıradan devam edelim.
Ben aç zombi. Zombi çetesi üyesiyim ve karnım çok aç.
Ben zombi kız, memnun oldum öğretmenim.
Ben insan zombi. Ee, önceden insandım, şimdi zombiyim. Öyle karışık şeyler işte.
Ben de noob zombi. Okula başladığım için çok heyecanlıyım. Ben de zombi öğretmen zaten, biliyorsunuz. Her neyse arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün aslında okulumuzun ilk günü ama isterseniz ders işlemeye başlayabiliriz.
Evet evet, lütfen lütfen öğretmenim ders işleyelim.
Hayır öğretmenim ya, ilk günden ders mi işlenir?
Çocuklar ama işleyen arkadaşlarımız var. Bir kişi bile istese ders işlerim ben. Hayır işlemeyelim. Lütfen öğretmenim işleyelim lütfen.
Noob zombi, senin kafanı kıracağım kafanı.
Şşt, kendi aranızda kavga etmeyin. Her neyse. Zaten burada derslerimiz yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, zombi okulunun dersleri burada mevcut. Birinci dersimiz zombi dili. Zombi dilini biliyorsunuzdur. Ama bilmedikleriniz de vardır. Aynı Türkçe'de dil bilgisi gibi. Her neyse geçelim ikinci derse. İkinci ders insan nasıl yenir? Bunu biliyor musunuz?
Ben çok iyi bilirim. Ama uzun zamandır insan yemiyorum. Yani bu şehre geldiğimizden beri neredeyse.
Her neyse. İnsan nasıl yenir bunu da göreceğiz. Üçüncü dersimiz mağarada yaşam. Mağarada nasıl yaşanır bunu da göreceğiz. Sonuçta biz bir zombiyiz ve mağaralarda yaşarız.
Evet öğretmenim ama bizim mağaramız patladı, artık mağaralarda değil evde yaşıyoruz.
Her neyse, size uygun bir mağara buluruz, merak etmeyin. Dördüncü dersimiz beden eğitimi. Beden eğitimini çok severim. Benden iyisi yoktur beden eğitiminde. Göreceğiz onu, göreceğiz. Beşinci dersimizde zor durumda kaçış.
Ben asla kaçmam. Kaçmayı sevmem. Kaçmak yerine oracıkta ölmeyi tercih ederim.
Tamam arkadaşlar ama derslerimiz bunlar. Sonuçta zombiliğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktır, öyle değil mi? Öğretmenim o erkekliğin yüzde doksan dokuzu değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hayır hayır. Zombiliğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktır. Asıl o söz böyle. İnsanlar bizden çalmış onu. Her neyse arkadaşlar, birinci dersten başlıyoruz. Zombi dili. Şimdi arkadaşlar karşınıza mesela güçlü bir yaratık çıktı. Onu korkutmak için ne yaparsınız? Öğretmenim, öğretmenim ben cevaplayabilir miyim?
Onun ağzını burnunu kırarım.
Ee, ben de onu ısırırım. Hayır hayır, söz hakkı istemeden cevap vermeyin. Öğretmenim ben ben. Cevap ver bakalım noob zombi. Öğretmenim onun suratına işerim. Suratını mı işersin? Öf öf, sizde çok işimiz var arkadaşlar. Karşınıza güçlü bir yaratık çıktığında tabii ki de onun suratına işemezsiniz. Değil mi? Saçmalık bu. Arkadaşlar bakın, karşınıza güçlü bir yaratık çıktığında ilk önce onu korkutacaksınız. Zombi dili bunu gerektiriyor çünkü. Dersimiz zombi dili, bunu unutmayın. Karşınıza güçlü bir yaratık çıkınca "Vaa!" diye bağıracaksınız. Çok güzel, ben de bağıracağım ben de. Hayır hayır, şimdi olmaz. Dur dur zombi kral dur. Ne yapıyorsun, dur dedim. Ya camları kırdın, ne yapıyorsun sen?
Öğretmenim böyle mi?
Evet böyle böyle, aferin. Kulağımın zarını patlattın. Bir daha bağırma lütfen.
Çok iyiyim değil mi? Zombi dilini beceriyorum yani.
Daha bitmedi, evet bağırmayı beceriyorsun ama peki ya zombi dilinde kaç harf vardır bunu biliyor musun?
Ee, galiba yirmi dokuz tane var. Evet yirmi dokuz.
Hayır, o insan dili. İnsan dilinde yirmi dokuz tane harf var. Yani daha doğrusu Türkçe'de. Zombi dilinde tam tamına beş tane harf var. beş tane mi?
Aynen öyle. İsterseniz sayayım size. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü ve beşincisi de... Gördünüz mü? Vay canına, keşke ben de tüm harfleri bilsem. Öğreneceksiniz, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, devam edelim. Zombiler zombice konuşur tabii ki. Kendi aralarında ne konuştuklarını bilirler. Mesela bu sesi çıkartabilen var mı? Evet, sizi dinliyorum. Ben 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 çıkartabiliyorum bakın. Güzel, aferin noob zombi. Hı? Zil çaldı ya. Evet çocuklar, zil çaldı. Şimdilik teneffüse çıkın, sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Derse sakın geç kalmayın ha, tamam mı? Tamam tamam öğretmenim. Haydi in arkadaşlar, dışarı gidelim. Oyun oynayalım. Oynayın bakalım ama derse geç kalmayın. Zombi kral, bu camları da sen kırdın, sen tamir edeceksin.
Tamam öğretmenim, okul çıkışı tamir ederim.
Tamam zombi kral. Çok bağırdın ya. Camlar çatladı valla. Her neyse. İlk dersim bayağı güzel geçti. Zombi sınıfıyla bayağı eğleneceğiz, anlaşıldı. Bu camlara ne oldu acaba? Dur dur. Hemen şöyle asansörle sınıfa çıkayım. Evet işte çıkıyorum. Zombi çetesi. Nasıldı? İlk ders nasıl geçti?
Fakir, ben buradan gitmek istiyorum. İğrençti.
Evet fakir ya. Sadece noob zombi seviyor. Fakir sen onlara bakma. İlk dersimiz süperdi. Öğretmenin gözüne girdim galiba. Aferin aferin. Sakın yanlış şeyler yapmayın, tamam mı? Bakın buraya öğrenmeye geldiniz. Gerçek bir zombi olmak için bu derslerin hepsini geçmeniz lazım, tamam mı? Eğer ki yıl sonu karneniz kötü gelirse o zaman sizin kulağınızdan tavana asarım, ona göre.
Ama fakir, öğretmen ya kötü not verirse?
O zaman sizin de çalışmanız lazım. Evet evet ben çok çalışacağım fakir. Derslerime o kadar çok çalışacağım ki. Aferin bak, noob zombi gibi oldun hepiniz. Zombi kral duydun değil mi? Bu camları kim kırdı?
Fakir, ben kırdım ama bilerek değil. Yani ders konusu işliyorduk. Bağırmamız gerekiyordu, ben de bağırdım.
Her neyse okula zarar vermeyin. Okulda başka öğrenciler de var çünkü. İnsanlar da var.
İnsanlar da mı var?
Bana bak zombi kral. Sakın o çocuklara zarar verme.
Yok yok, zarar vermem.
Her neyse şimdilik gidiyorum. İlk dersiniz bitti, güzel. Sıra ikinci derste. İnsan nasıl yenir? Bakalım derste ne işleyeceksiniz merak ediyorum. Ben de sizi aşağıdan dinleyeceğim. Zombi olmak güzel bir şey aslında ya. Evet fakir güzel bir şey ama ben okulu hiç sevmedim ya. Çok sıkıcı. Neyse zil çaldı, ben artık gidiyorum. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Öğretmen beni görmesin de. Okula velinizi mi getiriyorsunuz diye kızabilir zombi çetesine. Ben burada bekleyeyim. Evet. Ya teneffüse çıkacaktık, çıkamadık bile. Zil ne çabuk çaldı. Evet, sınıfa geri dönelim. Bakalım. Evet çocuklar, hepiniz buradasınız. Güzel, aferin.
Öğretmenim, ikinci derse mi geçiyoruz?
Aynen öyle. İkinci dersimiz insan nasıl yenir? Ben şimdi yanımda insan eti getirdim. Bu eti beraber yiyeceğiz, tamam mı?
Öğretmenim, canlı insan yesek olmaz mı? Canım da çok çekti şimdi.
Evet öğretmenim, lütfen. Canlı bir insan yiyelim.
Tamam, ben o zaman Canlı bir insan bulmaya gideyim. Burada bekleyin, tamam mı? Hemen geliyorum. Canlı bir insan bulup geleceğim. Aslında bir köylü bulsam çocuklara daha iyi eğitim verebiliriz. Evet. Şimdi ben canlı insanı nereden bulacağım ya? He Fakir Bey?
Merhaba öğretmen bey, ne oldu?
Ya bana canlı insan lazım. İkinci dersimizin konusu insan nasıl yenir ama insan yok ki etrafta. Bu zombiler ne yiyecek?
Öğretmen bey, isterseniz ben sizin dersinize katkı sağlayabilirim. Beni yesinler.
Sizi mi yesinler? Nasıl yani?
Evet evet, kolumu bacağımı yesinler işte, ne bileyim.
Ciddi misiniz Fakir Bey?
Ciddiyim ya.
Ama sonra kolunuz ne olacak?
Ya öğretmen bey, ne olacak sanki? Yerine yenisi çıkar. Hiçbir şey olmaz.
Fakir Bey saç mı bu? Yerine nasıl yenisi çıkacak? Kolunuzu yiyeceğiz sonuçta. Parmaklarınızı, ayak parmaklarınızı. Vallahi yukarıdaki zombiler çok açlar. Ayaklarınızı yalarlar, yutarlar vallahi.
Olsun olsun. Ben eğitime destek olmak istiyorum. Ben böyle bir insanım işte. Haydi hemen çıkalım ve beni yesinler.
İyi tamam. Haydi çıkalım Fakir Bey. Asansörde çıkalım sınıfa, gelin. Eğitime bu güzel katkılarınızdan dolayı size teşekkür ederim Fakir Bey.
Ne demek öğretmen bey, her zaman. Her zaman beni çağırabilirsiniz.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, ben geldim.
Öğretmenim, fakir neden geldi?
Çünkü bu derste fakiri yiyeceksiniz.
Ne? En çok istediğim şey, oley!
Evet çocuklar, bakın okulun faydaları. Fakiri yiyeceksiniz. Fakir haydi bakalım. İlk önce zombi kral seni yesin.
Tamamdır. Zombi kral, al bakalım. Isırık al. Haydi ısır elimi.
Fakir ciddi misin?
Yahu ısır diyorum. Korkma korkma, haydi ısır.
Gerçekten ısırayım mı? Öğretmenim ısırayım mı?
Isır ısır, fakir izin veriyor işte.
İyi tamam, ısırıyorum.
Arkadaşlar siz de iyi izleyin. Nasıl ısırıldığını görün, sınavda çıkacak bunlar.
Arkadaşlar, bu tarz eğitim ve öğretim videoları için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bakalım, şimdi dersimize devam edelim.
Ver bakalım o elini fakir. Am nam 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 nam.
Aa dur dur, tamam yeter. Of ne büyük ısırdın ya. Şuna baksana, ufacık kaldı kolum.
Ee, ben zombi kralım fakir. İstersem seni yiyip bitirebilirim.
Tamam tamam, hepsini yeme zombi kral, diğer arkadaşlarına da kalsın.
Evet öğretmen bey doğru söylüyor. Öğretmen bey, bu kolum bitti sayılır. Diğer kolumu yesinler.
Tamam Fakir Bey, o zaman aç zombiden devam edelim.
Gel bakalım buraya fakir. Diğer kolunu da ben bitireceğim.
Kollarım size feda olsun. Eğitim ve öğretim için tüm vücudumu yiyebilirsiniz çocuklar. Sonuçta her şey eğitim için. Ama sağ kolumdan yeme. Baksana ufacık kaldı. Haydi sol kolumdan ye. Isır sol kolumu.
Tamam tamam. Isırıyorum.
Isır ısır, korkma.
Nam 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 nam.
Aa, tamam tamam yeter. Of kollarım. Tamam öğretmen bey, kollarım bitti. Sıra ayaklarda.
Of fakir, tadın çok güzelmiş ya. Günlerdir bugünün hayalini kurmuştum ben. Okul aslında güzel bir şeymiş. Resmen fakiri yedim ya. Çok güzeldi.
Fakir Bey devam etmek istiyor musunuz? Baksanıza kollarınız tamamen küçüldü. Ufacık kaldılar. Ee, ayaklarınızı da yesinler mi?
Yesinler öğretmen bey, korkmanıza gerek yok. Ben iyiyim.
Ama çok kan kaybettiniz.
Yok yok, sorun yok. Eğitim için her şeye varım ben. İşte bu kadar. Haydi bakalım zombiler, yiyin beni.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi fakir resmen kendini ortaya koyuyor. Eğitim için, zombilerin öğrenmesi için her şeye varım diyor. Haydi bakalım zombi kız, sen de fakirin ayağını ye. Hangi ayağını yesin fakir?
Sağ ayağımı yiyebilir. Sağ ayağım şu anda serbest. Dur dur, ayakkabıyı çıkartayım.
Evet evet.
Yok yok, ben ayakkabıyla yerim. Ayakkabı da severim.
Ha, zombi kız ayakkabı da yiyebiliyormuş.
Tamam o zaman. Ayakkabımla beraber yesin sağ ayağımı.
Sen de sol ayağı yiyeceksin. İnsan zombi. Ben neresini yiyeceğim? Ee, dur o- onu düşünmedim. Sen de o zaman e, kafasını yersin ya.
Saçmalamayın öğretmen bey. Kafamı yerse ölürüm.
Doğru. O zaman sen de beynini yersin.
Öğretmen bey saçmalamayın. Ne beyni, ne kafası. Olmaz öyle şey. O da burnumu yesin o zaman. Burnumu yiyebilir.
Evet evet. Fakirin burnunu yersin.
İyi tamam, öyle olsun.